Nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Vallahi ekonomiyi soruyorum, gidişatı soruyorum.
Vallahi ekonomi iyi abi.
İyi. Anlatsana nasıl iyi abi?
He? Neyi nasıl iyi abi? Ne ne? Şu milletin cebine bak, her birinde on beş yirmi milyon yirmi milyonluk telefon.
Cebinde ne kadar var? Allah aşkına sen cebinde ne kadar var?
He?
Bak ben maden teknik arama operatörüyüm.
He.
Yeraltı madenlerini hepsini araştırırım. Ne desem bak araştırırım. Bak daha da yeni dün geldim, sigortam daha devam ediyor. Bak Hakkari'den geliyorum.
E.
Kime çalışıyoruz biz?
Kime çalışıyorsun?
Kime çalışıyoruz? Bak ben yeraltı maden...
Kendine çalışıyorsun. Kime çalışıyorsun?
Ne kime nereden kendime çalışıyorum? Ben Tayyip'e mi çalışıyorum? Yok.
Ya Tayyip'e kimse çalışmaz ki, herkes çalıştığını cebine koyar.
Tay, Tayyip niye? Tayyip niye sen yeraltı madenlerini yurt dışına satıyor?
Kim?
Kim? Ya bak ben diyorum, bak benim yeraltı şeyim var.
Benim aklım ona...
Ülkücüsün dedin değil mi? Ülkücüyüm dedin. Bu e, AK Parti gelmeden önce maden yabancılar çıkaramıyordu.
Allah, evet.
Şimdi niye çıkarıyorlar?
Abi. Abi Allah aşkına ya.
Niye?
Başkasıyla konuş abi, benimle konuşma ya.
Sana sorayım abicim. Seninle uzun zamandır konuşmadık. yirmi üç yıl önce Kasım ayında, bir Kasım ayında AK Parti iktidara gelmişti. yirmi üç yıl sonunda geldiğimiz durum nasıl abi?
Alacakaranlık.
Alacakaranlık.
Ben zaten öyle diyorum. Alacakaranlık Partisi.
Alacakaranlık bile değil. Tamamen karanlık. Hiç tamamen karanlık. Ne alacakaranlık? Bütün bu gençlerin geleceği gitti. Herkesin geleceğini sattılar. Bütün ülkenin gençlerinin geleceğini sattılar. Parsel parsel ülkeyi par- pazarladılar. Ülkede bir bok kalmadı.
Doğru diyor.
Benim çocukluğum buralarda geçti. Atatürk'le ilgili her şeyimizi buradan yok ettiler. Merinos fabrikam, Türkiye'nin Atatürk'ün şeylerinden.
Mirası.
Tabii Atatürk Stadyum. Atatürk'le ilgili her şeyi yıktılar kardeşim. Adam vatanı kurtarmış. İki, iki sarhoş dediler, iki berduş dediler. Ondan sonra Anıtkabir'e bilmem ne yapa yapa gidiyorlar ama mecburen. Ya.
Peki Erdoğan bu ekonomik gidişatı görmüyor mu? Nelerle uğraşıyorlar?
Erdoğan'ı yönetenler var abicim. Erdoğan'ın bir şeyi yok ki. Bir tane yanında şeyi var. Zaten o şeyini iktidardan, o abi nerede? O iktidardan çektiği an Erdoğan diye bir şey yok memlekette. İki parti yönetiyor ama M H P çekildiği an hiçbir şey yok ülkede. Olmayacak zaten. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit yani. Bu kadar net yani. Bunu görmüyor mu insanlar? Görmüyor mu bu insan?
İyi diyorlar abi, iyi diyorlar, ekonomi diyorlar, şükredin diyorlar.
Nasıl iyi ya? on altı bin lira alıyorum ben emekli aylığı ya. Yani geçmişteki parayı kazanmış olmasam tamam. Yani o zaman aç kalacaksın. on altı bin lira, on altı bin lira. İktidara gelmediği zaman altı yedi tane, sekiz tane küçük çeyrek altın alıyordu insanlar. Şimdi iki taneyi alamıyor. İki taneyi alamıyor, bu kadar net ya. Bak. Ha, ha buyur işte. Buyur.
Alamaz ki. on altı lira emekli. Ev kirası zaten on altı lira. Neye alacağız?
Bak abim ne diyor bak. Ha, ha yalan söylesin işte bak koca adam yalan söylüyor.
Dokuz çeyrek alıyordum iki bin yılında.
Şimdi
iki bin yılında.
İki çeyrek alamıyor abi.
Şimdi iki çeyrek alamıyorum.
dokuz bin küsür lira.
tamam abi şükret sen de alma ya çeyrek. Öyle diyorlar.
Ya, ya hayır, örnek örnek verdim abi ya sadece.
Yo ona, ona, ona kinayeli söylüyor yani o, o da biliyor öyle olduğunu da.
Ha, ha, evet ha, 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 doğru ha, ha. Anlıyor musun? Bak, he, evet.
Şimdi yirmi üç yıl oldu AK Parti iktidara geleli.
Evet.
Biliyorsun değil mi? Kasım ayında, üç Kasım'da iktidar olmuştu.
Ya, şey, tamam tamam biliyorum.
Ülkemizin geldiği durumu soruyorum yirmi üç yıl sonunda.
Vallahi bombok oldu.
Sıfır yani. Ül- Ülkede hiçbir şey yok.
Ya bak bizden geçti. Ama şu çocukların geleceğini çaldılar.
Her yanı geç.
Bak bu çocuklara, evlatlarımıza bir şey bırakamazsak onlar bundan sonra ne araba alabilecekler, ne daire alabilecekler, ne iş bulabilecekler.
Geç, hep, hep bitti, hepsi bitti. Hepsi.
seksen, seksen ilde üniversite kurdular, diyor ki ben diyor seksen ile üniversite kurdum diyor, seksen bir ile. E öğrenciler, e, üniversiteyi bitirenler işsiz. Beni ilgilendirmez diyor, ben üniversiteyi kurdum. E sen bütün fabrikaları sattın. Ya her şeyin altmış yedi, dünyanın altmış yedi ülkesinden biz bulgur, pirinç, buğday, aklına ne gelirse hepsini satın alıyoruz dışarıdan. Bize tarımı da bitirdiler, öyle mi? Bitirmediler mi tarımı? Ya köylü var ya vallahi billahi sebzesini meyvesini toplamıyor ya. Kur'an çarpsın toplamıyor ya. Vallahi toplamıyor ya.
Ne oldu? Neden böyle oldu?
E ona, onlara soracağım ben, bilemem.
Nerede soracaksın? Ne zaman?
Evet.
Sandıkta.
Sandıkta soracağız.
Ha, sandıkta soracağım tabii, doğru.
Sandıkta sonra.
Sandıkta soracağız.
Sorabiliyor mu? Sorabiliyor musun?
Soracağız.
Vallahi bundan sonra sandığı da bunlar kurmazlar, ben sana söyleyeyim.
Kurmazlar. Kursalar bile iptal ederler.
Ha, bunu her, herkes biliyor, sandığı kurmayacaklar.
Seçimleri iptal ederler.
Yarın herhangi bir şey yaratacaklar, olağanüstü hal ilan edecekler. Seçim meçim yapılmayacak bu ülkede.
Buna mı güveniyor Erdoğan? O yüzden mi tekrar aday olmak istiyor?
Bak arkasında Amerika var kardeşim. Bak Amerika'ya gitti. Donald Trump'ın orada dalga geçti. Orada dört beş tane İngilizce bilmeyen bizim mensuplarla.
Sen iyi
Bunlar diyor siz diyor iyi sene iyi diyor şey yaparsınız diyor. Hırsızlığı bilirsiniz diyor. Adamlar iyi iyi gülüyor bizimkiler. Siz diyor seçimleri diyor e, resmen diyor şey yaparak kazandınız diyor.
resmen
Bizimkiler de gülüyor. Ya siz diyor şeyde bulun, Hollywood'da diyor sizin gibi artistler bulunmaz diyor. Bizimkiler ha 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 gülüyor. Anlamıyorlar bir de dilden, dilden de anlamıyorlar. Zaten Tayyip'in İngilizcesi yok.
Amerika başkanı geliyor, şey, havaalanını yeniliyor. Onun için özel havaalanını yeniliyor.
Ya bizimkiler de gelmiş diyor ki koltuğunu tuttu çekti. Ya bizim Amerika'dan Allah'ını seversen doğal gaz almaya ihtiyacımız var. Bizim burada dünya kadar komşumuz varken.
Hani çıkmıştı Karadeniz'de gaz.
Bir de üç katına, üç katına pahalı alıyoruz.
açın. Pencereleri açın.
Karadeniz'de çıktık hani Gabar'da petrol bulduk.
Tabii pencereleri açtık biz. Tamamen açtık ama fatura üç bin lira geldi.
Kuru fasulye pahalı olunca gaz çıkmıyor.
Doğalgaz, doğalgazı Avrupa'dan alıyor.
Aa, abi ne güzel.
Doğalgaz.
Hayırlı akşamlar.
Doğru. Bak daha doğru.
Doğalgaz bulmuş, Avrupa'dan alıyor.
Şimdi kardeşim beni biraz bilir.
Rusya'dan geliyor doğalgaz. Petrol buldu, petrol Amerika'dan geliyor.
Hala iyi bilir. Türkiye ortalamasına göre ekonomisi, refahı biraz daha iyi bir insanım. Ben emekliyim, eşim emekli, yan gelirlerimiz var. Geçen bana birisi sordu. Ya dedi bu kadar rahatsın niye muhalifsin? Hakikaten dedim ben niye muhalifim? Ben salak mıyım? Ekonomik bir sıkıntım yok. Bütün çocuklarımız okudu, etti, işini gücünü tuttu. Bir tane çocuğumuz Belçika'da. Benim eşim Avrupa Birliği vatandaşı. Onun sayesinde ben de bütün Avrupa Birliği'ni gezebiliyorum, oturabiliyorum, çalışabiliyorum. Dedim ki adama ki ben geçen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, yani çok affedersiniz, araba kiralayıp Ege Akdeniz turuna çıkmıştım ya.
Ben o tatilimi bölüp geldim, oy verdim. Ya sana ne dedi? Hakikaten bana ne dedim ya, benim tuzum kuru. En çok sıkıştığımda Avrupa'ya giderim. Avrupa'da ev de var, Bulgaristan'da da ev var, Belçika'da da var, İsveç'te de var. Benim derdim kardeşim, sen de benim gibi tatil yap, sen de benim gibi çocuğunu tatile götür. Bana bu soruyu soran adam otuz kilometre ötedeki babasının evine çocuklarını dedelerine el öptürmeye götüremedi, yol parası yok diye. O adam mücadele etmiyor. Benim gibi rahatta olan mücadele. Hakikaten ben geri zekalıyım ya. Ben geri zekalıyım. O adama göre geri zekalıyım. Ne işim var benim ya? Bak işine, keyfim yerinde, gıcırında benim.
Peki aynı şey senin söylediğin gibi Fatih Altaylı için de geçerli değil mi? Adam maddi durumu iyi olduğu halde şu anda sırf muhalif olduğu için içeri alındı.
İşin acı tarafı kardeşim. Her, herkes bizim gibi, başkaları gibi iyi yaşasın, iyi standartlarda yaşasın diye uğraşırken maalesef o alt standarttaki adamlar diyor ki ezdirmeyiz.
Duydun değil mi?
Ulan ezilen sensin. Benim aklıma bir şey geldi. Benim yaşım altmış iki, gençler bilmez. Bir seçim arefesi, rahmetli Ecevit Zonguldak'ta miting yapıyor. Diyor ki bu düzeni değiştireceğiz. Vatandaşın biri çıkıyor, çok güzel bir cevap veriyor. Açın bunu görürsünüz arşivlerde. Düzen değişecek de diyor, düzülen hep aynı. Onun için düzülmeye devam, bu bakın bu kötü anlamda söylemiyorum. Presin altında ezilmeye devam etmek istiyorsanız bu sistemi desteklemeye devam edin. İmkanı olanlar kardeşim, benim gibi olanlar, ben en nihayetinde çok sıkışırsam, çok bunalırsam dediğim gibi ben Avrupa'ya giderim. Benim bu şansım var. Şansı olmayan adam, hiçbir şansı olmayan adam bekliyor yani, ne bekliyorsun? Güç de sensin, kuvvet de sensin. O güç kuvvet de sandıkta verdiğin o bir tane oy. Ne olacak benim bir oyumdan dediğin zaman demeyeceksin. O oylar birike birike otuz milyon kırk milyon oy olur. Damlaya damlaya göl olur. Büyükler bunu başına söylemedi. Sizin de oylarınız damlaya damlaya. Kendi çocuklarınızı düşünün. Kendi çocuklar. Ben altmış iki yaşındayım. Dediğim gibi en küçük çocuğum yirmi beş yaşında makine mühendisi çalışıyor. seksen bin lira maaş alıyor. Bana ihtiyacı yok. Ne torpilisi be kar.
Torpillidir. Vallahi torpillidir.
Yok kardeşim. Ben sigorta emeklisi bir adamım.
Ben şu anda e, tamam <laughs> şu anda bak şu anda ben normal hamallık yapıyorum ama bütün üniversiteler şu anda benim elim altında çalışıyor.
Ne torpili ya? Benim bak arkadaş bilir. Ya kardeşim niye torpillisi?
Bütün üniversiteler üniversite okuyup da bitiren kişiler.
Kız çocuğu staja gitti, staja gitti. Ben de makine bölümü mezunuyum.
O hep senin şansına kız.
Nerede? Devlette mi mühendis?
Şans değil. Hayır, özel sektörde.
Özelde. Devlette olsa torpil olur.
Özel sektörde ben de Tophane Meslek Lisesi makine bölümü mezunuyum. Dedim ki kızıma, gittiğin zaman staja masa başında oturma. Yağlan, kirlen, paslan, sor, öğren. Patronları dedi ki bize böyle bir mühendis lazım. Daha diplomasını almadan mezuniyet belgesiyle işe başladı. Şunu demek, ben şanslıyım kardeşim. Benim en küçük çocuğum seksen bin lira maaş alıyor. Benim bir derdim yok ya. Benim de keyfim yerinde. Benim gıcırımda ya. Bak ben Balıkesir'de oturuyorum. Ben Bursalıyım. Balıkesir'e altı sene önce sakin şehir diye, küçük şehir diye yerleştim.
Tamam da kime versinler? Kime? Bu kadar konuştu da kime verelim?
Abi sen bileceksin, ben söylemem.
Evet tamam.
Ben söylemem.
Kime? Hayra birisini söylesene.
Ben söylemem. Ben şuna oy ver demem. Ben bir partinin temsilcisi değilim. Bir partinin propaganda elemanı değilim.
Hayır hayır, kime verelim onu bir söyle.
Ekonomiye bakacaksın, ona göre karar vereceksin.
Çalış abi çalış be.
Ya ne bakacağım, aday yok ki.
Git çalış. Sen, sen ne güzel burada çalışıyorsun baksana.
Söyleyen yok ki.
Ben niye söyleyeceğim ya?
Sen niye çalışıyorsun burada?
Yok.
Görmüyor musun? Orada bir sürü
Sen ne güzel
Ne demek, benim işim bu, gazeteciyim ben ya.
parti bayan bayrağı var.
para alıyorsun abi.
Yok yok diyen var mı?
Ne?
Ben adayım, ben düzeltirim
Çalışıp para alıyorsun.
E tabi alacağım, bedava mı yapayım?
diyen var mı?
Sen
Herkes çalışsın.
He?
nerede yok? Bir sürü var.
Herkes.
Sen memnun musun abi?
Ben değilim. Bitti.
Ben ne bulacağım? Aday yok ya, ben nasıl bulayım?
Hayır hayır. Bu, bu adam diyor ki ben ama kime versin?
Ha?
Kime verelim?
Ya söyledi ya sana.
He?
Sen bir dakika, yanlış anlamayacaksın. Allah sana yaratırken şu beynini, kafanın içine bir beyin vermiş mi?
Tamam verdik.
Kulakların duyuyor mu?
Ya evet.
Bak cevap ver. Basit. Evet hayır. Kulakların duyuyor mu?
Evet doğru.
Gözün görüyor mu?
Evet.
Okuma yazma biliyor mu?
Biliyor.
Abi ben ne diyeyim? Sen artık sen kendin bulacaksın.
Ya adayım ben adayım ben düzeltirim demiyor ki.
Şimdi burada he,
Seç.
Asgari ücret bu kadar, ben bu kadar yapacağım diyen yok ki.
Nasıl yok?
Umut veren yok, umut.
diye yok.
Eskiden hatırlıyor musun sen?
O zaman sen sen sisteme ver, sisteme ver.
Yok yok dur bir dakika bir dakika deminden beri konuştun. Eskiden Demirel ne?
Mevcutlara ver.
Demirel çıkıyordu, Ecevit çıkıyordu, vaat ediyordu, veriyordu.
Ha.
Adam on beş, adam on beş bin lira bayram ikramiyesi vereceğim diyor. Atmıyorsun, ondan sonra adam diyor onu söylüyor mu bunu söylüyor mu? Adam sana açık açık söylüyor, sen dinlemiyorsun. Gözüne sokuyorlar. Görmüyor.
Sana benim.
Bak ben Bursa yangınında gazi oldum.
Yok, umut vaat eden yok ki.
Tamam mı? Devlet bana bir gram ne maaş bağlantısı ne hiçbir bağlantısı hiçbir şey vermedi. Ben şu an neyi nasıl kovalayayım? Sen bana söyle.
İyi de seni şikayet ettiğin makam vatandaş değil ki, sen yanlış yere şikayet ediyorsun.
Yani belediyeye gidiyoruz. Çıt yok. Bak abi her şeye gidiyorum. İş kovalıyorum. Bak ben üniversitede okudum. Her şeyi yapıyorsun ama yok.
İşte o zaman bu düzeni değiştireceksin kardeşim.
Ben şu an şu an bak abi değişmiyor.
Düzen değişmez, düzen.
Niye değişmiyor?
Değişmiyor abi.
Niye
Düzen
Değişmiyor.
değişmiyor?
değişmemiş.
Niye değişmez abi?
Tamam, düzen değişmez. Çünkü niye? Eskiler, eski siyasetçiler geliyordu, insanlar halka umut veriyordu, söylüyordu. Bu şimdi birbirini değiştiriyorlar, birbirini şey yapıyor, birbirleriyle umut, birbirlerine kavga ediyorlardı.
Ne umut veriyordu? Demirel çil, çiller sana çıktı ne dedi?
Söyle bana ya, kime, şu millet kime oy versin?
Bak dinle, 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 dinle.
Bir adam söyleyin.
Çiller çıktı sana dedi ki bana oy verirsen iki anahtar dedi.
Anahtar tamam.
Ver anahtarları nerede?
He? He?
Nerede?
Ya neyse umut verdi yani, bir şey dedi yani.
Ya verdi ne oldu? İki.
Peki yalan umuda inanıyor musun?
Bunlarda o da yok.
Yalan söylemeye inanıyor musun sen?
Ya hiç soru, hiç yoksa vaat ediliyor. Şu anda vaat eden de yok. Bir şey diyen de yok.
Bak ya bak bak bak.
Birbirlerine kavga ediyorlar. Bir, bizi kavga ediyorlar.
Yarın parti kuruyor. Bak bak yarın parti kuruyor.
Ha.
Parti kur, ben kuruyorum.
Kim kuruyor? Yok canım, olmaz.
Mesela diyor mesela.
Bak mesela yarın niye?
Mesela ile muhabbet olmaz mı?
Niye canım?
Umut veriyor ya sana.
Yok yok.
Bak ben ben bak bir dakika mesela da değil.
Mesela diyor ama. Mesela mesela.
Bak ben Türkiye Cumhuriyeti.
Olmaz mesela. Ya sen kuramazsın bir şey.
Niye ya?
Kuramazsın, senin yapında o yok. Kurum.
Nasıl yok ya?
Yok.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Bir daha dayı parti koydu, ne oldu?
<laughs>
Hadi koy bakayım.
Ben
Sana sorumu sorayım.
He
Tamam koy parti.
Sorumu sorayım.
he sen, sen sorun.
Ben sana oy vermiyorum.
He.
Bir dakika abicim, bir
Özgür
Dur bir dakika. Bir
saniye.
yaşamak istiyorum.
dakika.
Bir saniye abicim, bir saniye.
He.
Özgür yaşamak istiyor.
He.
Abicim bir saniye.
Parti ne ya?
He bir dakika sor.
Bana parti ekmek vermiyor. Bana Allah veriyor.
Sen bana sor.
Bu kadar insana kim veriyor biliyor? Allah veriyor. Parti vermiyor.
Sen ayrı.
Bu kadar
Bak dayıcım.
Bugün, bugün ekonomimizin geldiği bu durumdan sen memnun musun?
Çok süper ekonomi.
Aa, sen, o zaman niye şikayet ediyorsun ya?
Vallahi billahi süper. Süper. Şu millete bak, hepsi oturuyor. Kimse çalışmıyor, tamam mı? Tamam mı?
Ya iş bulamıyorum dedi çocuk ya bak.
Hadi ya, bırakın öyle şeyleri.
adam okumuş ha iş.
Abi bak bak ben
Adam almış bir araba, kağıt topluyor, <laughs> alıyor parayı.
Dayı, dayı bak çocuk diyor ki üniversiteyi, ünü, bak dayı üniversiteyi bıraktım diyor.
He, kağıt, kağıt satıyor, topluyor adam.
seksen bir ilde birer tane üniversite olsa seksen bir tane. Şu anda yüz kırk tane üniversite var değil mi? Her sene mezun var. Bu mezunlar ne yapıyor? Çöpçü. Niye? Okutma abi o zaman.
Ya gidiyor.
Bunun sorumlusu kim?
Yok, üniversite mezunu gidiyor.
Nereye gidiyor?
Akıllı adamlar yurt dışına gidiyor.
Nereye gidiyor?
Nasıl Suriyeliler buraya geldi?
Ya benim vatanımdan niye dışarı göndereyim ben kardeşim ya?
Gidiyor. Ya senin vatanın diye bir şey yok.
abi bak zaten
Dünya, dünya senin vatanın.
Kimin vatanı? Bu vatan kimin abi?
Bir dakika, sakin ol.
Türkiye Cumhuriyeti kimin?
Sakin ol.
Dünya senin vatanın
Dünya.
Ben niye göndereyim?
var. Yarın Almanya'ya git.
İsteyen, is, isteyen gidiyor.
Yiyorsun. Git.
Gidebiliyorsan gitsene Almanya, hadi buyur.
Ya gidiyor, gidiyor.
Git.
Nereye
Git yarın.
Sen gidememişsin, burada kalmışsın.
gidiyorsun? Sen nasıl? Hadi buyur.
Sen emekli misin?
Buyur.
Emekli misin? Tamam.
Emekliyim, verdi on yedi bin lira, ne yapacağım?
Yo, çok para.
Hadi yarın Almanya'ya git.
Tabii çok para harca harca bitmiyor dayı.
Dünya senin memleketin ya.
Bereketli olsa çok para.
Senin ne kadar senin?
Bitmiyor, bitmiyor.
He?
Senin
Benim de on dokuz falan.
Senin ne kadar? E çok veriyor.
Ya, çok şükür.
E kulağı duysun kardeşim bak, Tayyip Erdoğan da kulağı duysun, on yedi bin lira, on dokuz bin lira çok.
Problemim yok. Ya mesele daha isim verme.
beş bin lira çok bile.
İsim yok. İsim yok.
Çok bile.
İsim verme.
Devlet, devlet, hükümet.
İsim yok.
İsim veriyorum hükümet.
Tayyip, Tayyip diye isim yok.
on yedi bin lira şey emekli maaşı çok.
Sana şunu da sorayım.
Ha.
beş bin lira ver.
Erdoğan neden gitmek istemiyor?
Nasıl?
Neden gitmek istemiyor? Yeniden aday olmak istiyor.
Ya rakipleri o kadar pasif ki daha tutmadan devriliyor. Nasıl gitsin?
İyi de içeri alıyor adam rakiplerini ya.
Hakimi aldı.
Şimdi bak dayıcım.
Dört sene önce adam adaylığını açıklıyor ya. Alay mı ediyor bizimle?
Açıklayamaz mı?
Bir saniye.
Alay mı ediyor?
Yasak mı var?
Bak şimdi dayı, dayı
Olmuş mu böyle yeryüzünde böyle bir şey?
Yasak mı var?
Olmuş mu yeryüzünde bir şey?
sakin ol bak.
Bir
Bir sakin ol.
Yasak mı var?
dakika ona, ona söyle. Yeryüzünde böyle bir şey yok ki.
Yasak mı var? Yasak.
Ancak bir ay kala adaylığını açıklarsın.
Bir, bir ay mı?
Tabii öyleydi bugüne kadar Türkiye'de. yüz seneden beri böyle.
Ya başka ülkede yaşıyor dayı.
Adam dört sene önce adaylığını açıklıyor.
Açıklayabilir. Böyle bir yasak yok ki. Var mı böyle bir yasak abi?
Var var. Var.
Kim kim koymuş? Var mı?
İnsanlığın yasağı var.
Ha,
Allah etme insanlarla. Dört sene önce adaylığımı açıklayacağım.
Abi çok güzel bir film izledim ben. Çok güzel film izledim. Londra hükümetinden bahsediyor.
Belli.
Orada bir alıntı var.
Hata mı yaptı? Hata bir saniye.
Alıntıda diyor ki
Ne yapıyor?
Hata yaptı.
Ben adaylığımı falan yapıp
hükümetler insanlardan değil, insanlar hükümetten
Ne
kurtaracağım kendimi.
korkuyordu.
malına, ne
Kurtarırsın.
Şu anki
mülküne, ne diplomana
Bekle.
geldiğimiz durum da bu.
güvenme dedi. İstediğin dakika seni
Bu ülkede
Yani bu elli yıl
alırım.
başbakanı,
Bitti.
öncesinden bahsediyorsun.
bu ülkede başbakan hazırlar.
Orada yapılan şey bu.
Yani bu
teşekkür ederim.
Kimse sesini almasın.
öyle bir konu ki abi şu an ekonomik kriz, toplumsal faaliyetler, yani şu an yani maaş gerekirse altmış olsun.
Bilinç yok, eylem yok. Falan ne diyecek?
Bitti yani, ülkenin temelini mahvettiler.
Evet, çok güzel konuya değindim ben bunu şimdi. Yanındaki adam oldu değil mi?
Kendi adam olsun.
Yani ülkenin temelinde temelinde abi bir şey kalmayınca, tamam mı?
O niye oldu sence? Şöyle bir kafanı kurcala.
Bak dayılar tartışıyorlar bak bak.
Anlayamazsan ben sana anlatacağım.
Abi
Anladın mı? Anladın mı? Birincisi bana tutma mikrofonu. Birincisi ne bilir misin? O çok büyük yavşak diyemeyeceğim.
Hayır bana tutma ben.
Dur ben biraz argo konuşacağım.
Ya argo konuşuyor.
Yavşak diyemeyeceğim niye biliyor musun? O adam ne dediler biliyor musun?
Rehin kalıyordu
Ay anlamadım ya. Hem konuşuyorsunuz hem kaçıyorlar. <laughs> Allah Allah. Neyse son söz.
Dayı sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Tek kurtuluş Selahattin Demirtaş. O çıkacak, her şey hallolacak.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Canı
Selahattin Demirtaş niye içerideydi biliyor musun?
niye içerideydi?
Söyle bakalım hadi.
Boş ver, o beni ilgilendirmiyor.
Nasıl ilgilendirmez? Seni başkan yaptırmayacağız dedi.
İlgilendirmiyor.
Kime dedi?
Yapacağız, biz yaptıracağız. Selahattin Demirtaş'ı biz başkan yaptıracağız.
Peki Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı olursa ekonomiyi düzeltir mi?
Düzeltir, her şeyi düzeltir. Sen canını sıkma. Tek başkan odur. Gelirse o düzeltir. Ha bunu da Bursa'dan söylüyoruz.
E, Bursa'dan da söyleyebiliriz. Türkiye'nin her yerinde.
Söyleriz dayı, her yerden söyleriz.
Ya Bursa'dan söylemek bir marifet mi? Bir şey mi yani?
He, marifettir dayı.
Yani her yerde söyleyebilirsin.
Her yerden söylüyoruz. Tabii ki de söyleyeceğiz.
Söyle.
Söyle bakalım.
Mesela kime esir aldı?
Kürt köylerini Diyarbakır Lice Savaşları'nı hatırlamıyor musun sen?
Abdullah Öcalan'a niye bebek katili diyorlar biliyor musun?
Tamam da şimdi. Neden?
Kürt bebeklerini öldürdü de o yüzden.
Ne zaman? Nerede? Ki şahit misin kendin?
Nasıl, nasıl şahit misin ya?
Gözünle şahit misin?
Tabii.
Gözünle şahit misin?
O P K K'nın ilk yaptığı saldırılar mezralara saldırdı biliyor musun? P K K ilk saldırı.
Peki bu H D P binası ne anlama geliyor?
H D P mi?
Aha, ne anlamı ne?
Ne alakası var H D P ile anlamadım.
H D P binasının anlamı ne?
Halk Demokrasi Partisi açıldı.
Ha, tamam.
Halk Demokrasi Partisi.
Bu arada ismi değişti, Dem oldu.
Nedeni ne? Tamam.
Şimdi az önce bana söyledin.
Aynen Dem oldu.
Dem Pa- Bir dakika, bir dakika.
Bak az önce onu söyle. Bak bir dakika, hayır hayır. Bak Abdullah Öcalan için ne dedin onu söyle bana.
Dem Parti'nin Dem Parti bürosunun açı şeyi nedir?
Duyuyor musun? Bak bana bak. Bırak bırak onu.
Sen şimdi mesela bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abdullah Öcalan için ne dedin onu söyle. Az önce söylediğini söyle. Bak bir dakika. Söylesene.
Tayyip'in Tayyip'in dostudur.
Evet o istedir.
Tayyip'in dostudur.
O zaman Selahattin Demirtaş'ı çıkarır mı?
Kimin? Kimin? Ecevit'in dostudur.
Kim?
Şey, Abdullah Öcalan.
Yok canım, Ecevit'i ne karıştırdın ya?
Fotoğrafı var, fotoğrafı var.
Ecevit'i.
Google'den fotoğrafı var.
Ecevit'in.
Ya fotoğrafı yok mu?
Ecevit'in. Ne? Ece Ecevit'in.
Abi can eski MİT değil mi?
Karıştırıyorsun Ecevit'i.
Eski MİT değil mi? Devletin eski MİT'i değil mi?
Ne?
Devletin eski MİT'i değil mi Abdullah Öcalan?
Kim? İyi de Ecevit'e ne alakası var onu anlamadım.
Öyle değil mi?
De alakası sıfır yani, alakası yok.
Beraber mitçilik yapmayız. Bir dakika, bir dakika.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, bu sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, bitiyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim, bana ne? Mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum, şükret dedi nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bittik Titanic gibi. Battık ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok kafeler, A V M'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az üç araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan telli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde üç çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası, asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu Celladına aşık, hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer ak çomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma biz provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elimde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti, süre şeyini mideye. Şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, valla attım bir kere ama bir daha atmadım yani, atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ içeri.
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks, daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor, korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerinde konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalette paralı sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorayım mı ablacığım size?